Arkadaşlar at görevimizi yaptık. Başarılı oldu. 17'ye kadar galiba 11'den sonra hiç sektirmeden geldik. En tehlikelisi zaten 18. İnşallah onu da tekte yaparız.
Aşkını sevgini sorguladım.
Evet arkadaşlar. Bu geceki hasılat bu oldu balıklardan. Pek iyi tutamadı ama olsun. Hasılatımızı güncelleyelim. Arkadaşlar artık bana kızacaksınız az çok tahmin ediyorum ama chatten bir arkadaşımız çok ısrar etti, kıramadık. Sadece bir çıtır bir grena deneyeceğiz. Üzülmek istemiyoruz. Muskamızı takalım, kıymetli muskamızı takalım, aman diyelim. Hatta bir de liderin kitabı takılıydı demin. Atlamayalım. Artık birbirleri arasında belki bağ vardır. Şu, şu. Evet, zararı yazdık, hemen yazdık. Evet arkadaşlar, bugün şans çok karışık, hiçbir yorum yapamıyoruz. Ama şöyle bir durum var. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, peki. Arkadaşlar şöyle 8 won'dan Antika Ametist aldım hızlıca. Bunu 8.5, en az 8.5 olacak şekilde satışa koyacağız. Arkadaşlar bir tane Zodiac yayı alacağım. 4 tane Efsun'umuz var ama olsun. Sonuçta malum bir atasözü var. Getiren de bir Efsun değil mi? O da garip bir Efsun'muş. Gidelim atalım bakalım ne göreceğiz. Evet geldik geldik. Hadi bakalım. 17 ort 10 şeytan. Sonuncusu. Evet attım. Pazara doğru gidiyorum. Oha! 38 ort. 2 delici 4 çeviklik.
Nice.
Tatlı. Tatlı. Kar. Kar yazar. İlla ki kar yazar. Bir de bu kuşağı da emdirilir. 38 ort güzel abi. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu kadar. Arkadaşlar şöyle 9 won'dan ben bir deneyeceğim bunu. 2 delici 4 çeviklik de var. Bir deneyelim bakalım. Olmazsa düşürürüz. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar pazarımızı kontrolle başlayalım. Bir 6, 3 won çekmiştim zaten. Şöyle bir kontrol. 28 wonluk çok güzel bir satış var. Bir tane Antika Ametist'ten 50 M karımız olmuş. Evet bir de Efso Safir'den 20 M karımız olmuş. Harika, harika başladı. Şu Zodiac biraz daha düşürdüm fiyatını 8.5'a hala duruyor. Bakalım biraz daha düşürürüz, hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar bir kin arıyorum. Zehire göre yani 47 ort 8 metin, 48-50 ort 8 metin tarzı bir şey arıyorum. Zehirle arasında 30-40 won oynadığı için kin alacağım. Bulabilirsem tabii. Bir tane bulmuştum, kaçırdım. Dedim bari madem bulamadık Razador'dan çıkaralım. Bu hikayeyi anlatma sebebim buydu.
Anlıyorum.
Şöyle biraz açalım bakalım. Pazar da hazır. Yanı başımızdayken. Muska takılı değil galiba. Yani o kadar net anlayabiliyorum ki artık muska mevzusunu. Nerede abi bizim muskamız? Şu. Hemen takalım da. Sıkıntı çıkmasın. 4 değil mi bu? Dördüncü. Bak kin çıktı. Belli mi olur abi? Yani şu an bunun 50 orta olup olmayacağının, yani olmayacağının garantisi yok. 11 beceri mesela. Belli olmaz sonuçta. 33 ort. Ah be. Kaç oldu? 6 mı? Bunu ben bir sayayım sonra. 7 diyelim. Kırmızı iksir B. Alev fake'i atıyor. 8. 2 daha geldi. 9. 10.'yu da açalım, şu bir depoyu boşaltayım önce. Biraz daha devam edelim. Arkadaşlar son sandıktan alev çıktı. Toplamda 35 sandık açtık 5M'den. Yani 165 yapıyor yanlış hesaplamıyorsak kar. Alev zaten 165M. Burası kar. Hayırlı olsun. Son saniyede. Son saniyede. Evet arkadaşlar geldik. Yine bir hidra açımı.
Hayda.
Bitti mi? Şimdi bakın.
21 adet. Burası 5.7 won yapıyor. Başlıyoruz. Şöyleydi. Hop.
Davulcu! Vur davula!
Abi bu yuvarlağı çizdiğin anda bu iş başka bir şey yani. Şimdi bir değerlendirelim. Burada devam mı? Tamam mı? Çünkü tamam dediğimiz anda acayip bir kar. Evet arkadaşlar devam etmeye karar verdik. Şu fake büyülü metal de geldi. Nasıldı? Şöyle döndürerek bir kere takıldık ya o toteme. Hadi be kardeş. Bir tane daha ver. Kuşak görürsek gelebilir abi. Önce bir kuşak gösterir normalde. Deminki sürpriz oldu. Şöyle soldan patlatalım.
Hala var şansımız. Hadi. 300 taşı da vermezsin ya. Aynen vermezsin kardeşim 300 taşı. Maalesef iyi olmadı. İyi olmadı. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Önceki Hidra'dan bir 20M kadar karımız oldu. Buna da başlıyoruz şöyle yuvarlağımızı çizip. Hadi bakalım. Her zaman olmaz diyor. Bir tane kuşak geldi. Kuşak geldiyse metal gelebilir. Her zaman umut vaat eder. Şunu da niye attıysak yine gelecek zaten. Evet maalesef son sandık. İki kuşak geldi. 10 kötü ruh. 1.40. Şuradan alırsak 2 won eder. 3.40 eder. 2 küsür bir zararımız olur. Bir deneyelim bakalım. Kuşak geçse iyi olur. Naçizane kanaatim. Rezalet. Depoda bir kuşak daha vardı. Daha önce onu zarara hasılata 80M olarak eklemiştik. Bu da yandı. Acayip kötü oldu, acayip. Arkadaşlar Hydra'dan 4.3 won zarar ettik. Şimdi böyle sayarak gideceğiz. Razador'da yaptığımız gibi. 2 oldu bile. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten.
Üçüncüdeyiz. Şu muskayı bir değiştirelim biraz. Yıprandı.
Davulcu!
Dördüncüde büyülü metal geldi, kuşak geldi. Şimdi bir hesap kitap yapalım. Üstüne bindi herhalde. Nerede metal? Arkadaşlar kuşak geçerse kârdayız.
Allah'a bin şükür. 16 yemiş. Şimdi hesabı yapalım. Arkadaşlar şu haliyle 40 M kar etmiş durumdayız. Hasılatı ekliyoruz. Evet arkadaşlar. Artık 15 mi oldu 20 mi oldu ben sayamadım. Buraya solda sağda bir yere yazmışımdır sayısını. Şöyle bakıyoruz. 2 kanama direnç. Neyse sonunda geçti. Hayırlı olsun. 35 STR'li kolyemiz. Bunu da şimdilik bir pazara atalım. Arkadaşlar şöyle bir lag oldu oyunda. Bu nasıl bir şey? İnanamıyorum. Devam edeceğim bakayım tutacak mı? Vay arkadaş. <laughs> İnanılmaz. Arkadaşlar balık dropları sanki bugünlerde çok iyi değil. Fiyatlar çok yükseldi. Yabiler 35 M olmuş. Geldik biraz tuttuk ikinci köyde. Şöyle köyün ortasında da ateşimizi yaktık. Kızartmamızı yapıyoruz. Var mı? Daha var. Oo, biz 4 yabi tutmuşuz. Güzel para. Güzel para.
Güzel para kanka.
Evet arkadaşlar balık hasılatımız şurası. 2.8 won yapıyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Balık fiyatları çok yükseldi. Gayet güzel. Evet arkadaşlar nostalji bir vs yapıyoruz. Başla. Tabii eskiden sersem yoktu. Hop. Şimdi sersem var. Dostsuz kardeşim. <laughs> Şöyle biraz da hemen ölmesin diye de vurmuyorum ama inşallah biz ölmeyiz. Hadi bakayım. Bir de nasıl TB. <laughs> Vay be. Evet arkadaşlar. Tamamen keyfi. Eskilere gidince artık bir süperisi basalım dedik. Şu kutsamalar diğerlerinin üstüne binmiyor. Nereden geldi hatırlamıyorum. O yüzden bunları da harcıyorum. Bakalım bir 9 çıkarabilsek. Ya kullanırız bir süre. Olmazsa 1-1.5 ondan gider zaten. Yansıtmalık. Şöyle biraz oynayalım. 7, 8, 9 gibi geliriz. Arkadaşlar şöyle artı 0'a kadar indirdik. Maşallah. Birazdan kanlı kılıca dönüşecek herhalde. Yani <laughs> inanılmaz. Bunu da yakıyor ya. Şöyle yanana kadar kayda devam edeyim. Aynen görüşürüz. Arkadaşlar 50 civarı kutsama gitti. Daha artı 7 ilk kez gördük.
Ne yok? Yeti postu almamışız. <laughs> Harika. Arkadaşlar evet, yeti postu depodan almadık. Depoya koyduk diye çardan almadık. Evet, yeti postumuzu da aldık. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yap güzelliğini. Çok zor ya, ben yani bu kadar zorlayacağını düşünmemiştim. Hiç inanmıyorum bu arada. Yok abi. Nasıl bir ürün ya? Bir arkadaşımız diyor ki bu yüzden piyasada çok yok demek ki süperisi diyor. <laughs> Haklı. Demek ki zor bir ürün olduğu için pek tercih edilmiyor. Yok, ben bunu bir 8 yapabilirsem yapayım da öyle geleyim. 9 deneyelim. Arkadaşlar acayip yani, şu üründen de zarar etmeyi başardık ya. Ben daha bir şey demiyorum. Hadi bakayım. Yayın kayda girince düşüş başlıyor zaten. Kayıt dışı da kayıtla ilgili bir durum değil arkadaşlar. Kayıt dışı da böyle. Arkadaşlar ikinci defa sıfıra düşürmeyi başardık. Bakalım bir de sıfırda da yakacak mı? İyi bari, iyi. İyi en azından. Artı bir oluyor ürün. Arkadaşlar eski günlerin ruhuna uygun olsun diye geldik. Bu şekilde bir kombinimiz var. Şu tılsımla kemeri de çıkaralım. Hazırız artık. Her şey hazır. Hadi bakalım. Oğlum sen nasıl bir silahsın lan? Şaka gibisin ha. Aa. Şöyle bir şey yapalım. Böyle video çekerlerdi eskiden. Bak ha, onun oldu. Arkadaşlar süperisini basamayacağımıza karar verip artı alt süperisi düşürmeye geldik. Demirci de zorlayacağız artık. Arkadaşlar bayağı bir metin kestik. 4 tane süperimiz oldu. Birini zaten almıştık. Şunları beraber basalım. Çünkü zaten yanıyor. Yanıyor abi. Bari periyi değiştirelim ya. Şu en soldakiydi. Bizim asıl başımıza bela olan buydu. Daha fazla bela olmak için yanmayabilir. Bak silahçı da yanmayıp. Evet, kaldı 2. Bak. Sen nasıl pislik bir şeysin ya. Sen nasıl pislik bir şeysin. Gidelim şuna kutsama alalım. Arkadaşlar şöyle 200'lü kutsama alıyorum. Yani inanılır gibi değil şu hareket. İnşallah kalır da. Şöyle bir deneyelim. Artı 6 geldi. Evet. Kazamız mübarek olsun.
Arkadaşlar tekrardan paylaşayım. Bu nasıl bir üründür? Yani galiba salacağız artık. Saygı duyacağız, salacağız. Arkadaşlar camdaki en ucuz pazarda bu. Yine girdik bir şeye. Gazamız mübarek olsun. Şöyle sizlerle birlikte alalım. Sonra mekanımıza gidelim. Arkadaşlar geldik yine. Şöyle bir durum. 18 tane antika yeşim. Burası 15 won. Bir tane yakut mu var? Buradan gelir mi bakalım. Önce buna bakalım. Şöyle gücümüzü de alalım önce. Bir safir atalım. Geçti. O zaman sen de geç. Zaten hep bunu yaparsın kardeşim. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Yapma koçum, yapma. Yapma. İlla bir tane bırakacaksın değil mi? Evet, bir hesaplayalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz galiba. Ben bu hikayeyi biliyorum ya.
Bunu neden yaptın Yeşim?
Arkadaşlar ıvır zıvır ne varsa açıyorum zaten şu an. Bari siz de görün. Neyden ne çıkıyor? Bu sandık ne işe yarıyor kardeşim? Bu sandığı niye koydunuz? Sizin koyacağınız sandığa da size de var ya. Şunları da açıyorum arkadaşlar. Madalya çıktı aynen. Arkadaşlar sorunlu ürün bu. Bunu aldım, bir de madalyonumu alayım. Biz alıştık zaten bu senaryolara. Şu periyi bir yerde yok edelim. Dur dur, bunu simyacıya götürelim. Bunun hakkından mı gelir? Al abi. Ne yaparsan yap. Arkadaşlar görevi bitirdik, teslim ettik. Su perisinden de kurtulduk. Umuyorum tekte alır.
Süperisi laneti. Hadi hayırlı olsun. Başımıza bela bir şey çıktı.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Arkadaşlar geldik, teslim ettik. Sakın sakın diyorum. Allah cezanı vermesin. Bize var ya o süperisi bela oldu bela. Bela oldu. Arkadaşlar pet kitabı sandığı. Getiren de bir tane değil mi? Vampir. Olmadı. Evet arkadaşlar geldik tekrardan son paramızla. Bunu aldık. Hadi be.
Siz Allah'a emanet olun da Can Polat. Beni dert etmeyin.
La geldik bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına.